Bazen haritalar yol göstermez. Bazen yolu kalbimiz bulur. Bu, kalbini dinleyen bir kaptanın masalı. Masalımızın adı Kaptanın Kalp Pusulası. Bir gece okyanus durgundu. Gökyüzü yıldızlarla doluydu ama hiçbir yıldız yol göstermiyordu. Sessizlikte yalnızca eski bir geminin usulca sallanışı duyuluyordu. Güvertede genç bir kaptan oturmuş, gözlerini ufka dikmişti. Haritalar işe yaramaz hale gelmiş, pusulası bozulmuştu. Yine de içinde bir şey onu ileriye çağırıyordu. Adı Alesta'ydı. Ne aradığını bilmiyordu. Bildiği tek şey kalbinin derinliklerinde bir pusulanın fısıldadığı bir yön olduğuydu. O yön haritalarda yazmazdı. Ama Alesta'nın kalbinde o anda yepyeni bir hikaye başladı. Bu yerin adını sonradan öğrenecekti. Mırıldayan Ada. Çünkü burada yaşayan hayvanlar insanların dillerinde usulca konuşur, mırıl mırıl şarkılar söylerdi. Bir gün eski gemisiyle denizlere keşfe çıkan genç bir kaptan olan Alesta, yolu kaybederek bu gizemli adaya ayak bastı. Gözleri gördüklerine inanamayarak büyüdü. Çünkü bu adada filler şarkı söylüyor, tavşanlar resim yapıyor ve kuşlar şiirler okuyordu. Adanın sakinleri ağaçların arasından çıkıp onu sessizce izlemeye başladı. Hiçbiri böyle bir yabancıyı daha önce görmemişti. Her biri biraz meraklı, biraz temkinliydi. Özellikle de yaşlı ve bilge kaplumbağa Kamila yavaşça başını uzatıp dikkatle baktı. Kabukları yosun kokuyordu. Gözleri ise sessiz bir göl kadar derindi. Kim bilir hangi hikayeler getirdi bu yabancı bize diye mırıldandı. Alesta ise içtenlikle gülümsedi ve "Sizlerle tanışmak benim için büyük bir mutluluk" dedi nazikçe. Onun bu samimiyeti adanın sakinlerinin kalplerini ısıttı. Hepsi tek tek tanışmak için sıraya girdi ve kısa sürede kalpler arasında usulca bir bağ kuruldu. Günler geçtikçe Alesta adanın ritmine uyum sağlamaya başladı. Sabahları kuşlarla birlikte uyanıyor, tavşanlarla rengarenk taşlara resimler yapıyor. Öğleden sonraları ise fillerle birlikte gölgeli ağaçların altında şarkılar söylüyordu. Akşam olunca hep birlikte büyük bir çember oluşturuyor. Herkes gün içinde öğrendiği bir duyguyu paylaşarak yıldızlara anlatıyordu. Bazen bir gülüş, bazen bir sessizlik yetiyordu birbirini anlamaya. Alesta her gün biraz daha hissediyordu. Bu adada kalpler konuşuyordu. Ancak günler geçtikçe Alesta'nın kalbinde sessiz bir huzursuzluk belirdi. Adadan ayrılmak ve yeniden denizlere açılmak istiyordu. Fakat bu eşsiz dostlukları kaybetmekten korkuyordu. Bu düşüncelerle gece yıldızların altında otururken yaşlı Kamile yanına geldi ve sakince dedi ki, Her kalbin bir pusulası vardır. Alesta, dinlemeyi bilirsen o sana doğru yolu gösterir. Alesta, Camila'nın sözlerini düşündü. Beraber geçirdikleri güzel günleri hatırladı. Onları kalbinde hissederek gülümsedi. İşte o zaman anılar ve dostlukların hep içinde yaşayacağını, onları asla kaybetmeyeceğini anladı. İçindeki fırtına yavaşça duruldu, kalbi rahatladı. Ertesi sabah adanın sakinlerine veda ederken Camila şöyle fısıldadı. Denizler seni bizden uzaklaştırsa da kalplerimizi hep birbirimize yakın tutacağız. Çünkü gerçek dostluklar mesafelerle ölçülmez. Alesta rüzgarın sakin fısıltıları eşliğinde tekrar yola çıktı. Artık içindeki huzursuzluk yerini derin bir güven ve sevgiye bırakmıştı. Biliyordu ki mırıldayan adanın sesi kalbinde sonsuza dek yankılanacaktı. Peki ya sen? Sen hiçbir arkadaşından ayrılmak zorunda kaldın mı? Ayrılırken ona ne söyledin? Nasıl hissettin?